İyi günler. Venezuela ile ilgili bir özel yayında daha karşınızdayız. Konuklarımız, Özgürlük ve Danışma Partisi Başkanlar Kurulu üyesi Alper Taş, hoş geldiniz. Hoş bulduk, ve Liberal Demokrat Parti'nin eski Genel Başkanı Cem Toker, hoş geldiniz Cem Bey. Hoş bulduk. Teşekkürler. Ee, soru net, Venezuela'da kim haklı? Ee, bu soruya e, cevap arıyoruz. Venezuela bizi neden ilgilendiriyor? Ee, en azından mevcut Venezuela devlet başkanı Nicolas Maduro ile Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'daki Erdoğan arasındaki e, samimi ilişki nedeniyle e, ilgilendiriyor. E, ama elbette Venezuela dünyanın önemli bir ülkesi, önemli bir petrol ülkesi. E, önceki devlet başkanı Hugo Chavez'den itibaren kendini farklı konumlandıran bir ülke Amerika Birleşik Devletleri ile de e, uzun zamana dayalı gerilimi olan e, bir ülke Türkiye Amerika Birleşik Devletlerinin Müttefiki e, korumak isterseniz Venezuela ile Türkiye arasında elbette pek çok ilişki bulabilirsiniz e, Alper Bey'in izniyle e, Cem Bey ile başlayalım e, konuşmaya Venezuela'da ne olup bitiyor sizce Cem Bey? Şimdi öncelikle Venezuela konusunu hangi şartlarda siyaset yapan, yapılan bir ülkede e, dile getirmeye çalıştığımın altını çizeyim de e, yani oyun sahasının şeklini çizeyim. E, Türkiye'de Baro Başkanı seçmen listesindeki katakulleri dış güçlerin bir oyunu olarak nitelendiriyor. Türkiye'deki Batı ve Amerika düşmanlığı. Ee, yabancı kurumların yaptığı araştırma, German Marshall Fund'ın yaptığı araştırmada Pakistan ve Mısır'dan daha yüksek, dünyada İslam dünyasındaki en yüksek batı düşmanlığı ve Amerika düşmanlığı Türkiye'de. Öte yandan Latin Amerika'da da bize benzer Akdeniz iklimi, Akdeniz havzasında olduğu gibi ...fazla sorumluluk duygusu gelişmiştir. Ulan bunu bana kim yaptı kültürü daha ağırlıklıdır. Hiçbir zaman aynaya bakılmaz. Kim haklı konusuna gelince Venezuela neredeydi, nereye geldi, hangi nedenlerle geldi ona da bakalım. Çok kısa özetleyeyim bir iki cümleyle. Lütfen. Amerika'dan kişi başına milli gelirde daha zengin bir ülkeydi Venezuela bundan 25 sene önce... Ee, oradan nereye geldiğini zaten biliyoruz Şöyle bir tercih yaptılar Sosyalizme dönüş yaptılar ee, Popüler bir lider Chavez'i seçtiler Chavez tabii kasa doluyken devraldı Venezuela'yı Ondan sonra sosyal devlet jargonu adı altında Bu kasadaki parayı popülizm uğruna yağmaladılar işte bedava şu bedava bu deyince tabi dünyanın en zengin ülkeleri bile böyle bir politikaya dayanamaz. Ondan sonra kasa boşaldı. Margaret Thatcher'ın söylediği güzel bir laf var. Sosyalizm başkasının parası varken kasa doluyken iyidir. Başkasının parası bitince de duvara toslar diye. Chavez'den sonra e, Maduro bu işi devraldı. Chavez'in getirdiği politikalar neydi? Kamulaştırma. En büyük petrol şirketlerini kamulaştırma, devletleştirme, fabrikaları devletleştirme, arazileri devletleştirme. Tamamen e, ya, Sovyetler'den hiçbir ders almadınız. Kardeşler, Sovyetler nasıl battıysa Venezuela'da da sosyalizmin geldiği nokta, getirdiği nokta burası. E, ama tabii her yerde olduğu gibi dış güçler, dış mihraklar, dışarıdan bir düşman belirleyip ona saldırmak daha çok prim getiriyor, getirisi oluyor siyasette. Dolayısıyla bugün geldiğimiz noktada Maduro devraldı bu şeyi. Bakın Erdoğan ne kadar haklı. Maduro da bir otobüs şoförüymüş. Ayakların baş olduğu yerde kıyamet kopar demişti Erdoğan 2008'de. Hakikaten Venezuela'da öyle oldu. Demokrasi dibe vurdu. Maduro muhaliflerini hapse attı. Bir tanesi Şili büyükelçiliğinde 5 senedir saklanıyor. Bir tane ana muhalefet partisi lideri e, hapiste. E, bir Anayasa Mahkemesi üyesi Amerika'ya kaçtı, iltica istedi. Aha. Yani e, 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 e şey şunu, sorayım. Durum. şunu sorayım. Şunu sorayım, şunu sorayım. Peki e, bu Ulusal Meclis Başkanının kendisinin devlet başkanı olduğunu iddia etmesinin ardından Amerika Birleşik Devletleri başkanının başkan yardımcısının çıkışları biz gaydoyu tanıyoruz açıklamaları buna eklenen Avrupa Birliğinin gaydo'ya destek açıklaması Bunlar Venezuela'da ki iktidara karşı bir darbe midir Dünya bu konuda ikiye bölünmüş durumda. Ee, Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazısı başkanlık saraylarında değil meclislerde vardır. Yasama organında yürütmeyi denetleyen meclislerde vardır. Dolayısıyla Maduro'nun seçilmesini antidemokratik göçü seçim olarak değerlendiren görüşler ve e, ülkeler var. Ama Maduro aynı e, katakullileri meclis seçiminde yapamadı. Ayrı iki seçim vardı. Dolayısıyla hmm. meclisin e, şeyinin e, seçiminin demokratik olduğunu, Maduro'nun kendi seçiminin e, hile olduğunu... Bakın o ülkeler Maduro'nun ilk seçiminde hile demiyor. Hile vardı demiyor. Şeyde de demiyor, söyleyin adını. Şavez'in seçimlerinden de kimse hile hile orada vardı demiyor. Ama Maduro'nun yeni ikinci seçiminde Anayasa Mahkemesi üyesi bile kabul etmiyor bunu. Meclis de kabul etmiyor. Hileli oldu diyor. Onun için dünya ikiye bölünmüş bir durumda. Darbe midir değil midir o tartışmaya açık. Peki aynı soruyu Alper Taş'a soralım. Venezuela'da olan bir Amerikan darbesi midir? Şimdi Venezuela'da olan ilk bir olay değil. Yani Venezuela'da biliyorsun 2002 yılında da bir darbe girişimi oldu. Sadece Venezuela değil, bütün Latin Amerika tarihi zaten ABD emperyalizminin bu ülkelere, Latin Amerika'da halkçı, bağımsızlıkçı, Sosyalizan, kendi ayakları üzerine durmak isteyen, kendi kaynaklarını kendisi kullanmak isteyen halklara, uluslara bir saldırı tarihidir zaten. Bir sömürge tarihidir, bir emperyalist müdahale tarihidir. Yani meseleye sadece Madura'nın dün başına gelenlere bakmamak lazım. Bütün o tarih zaten emperyalizmin bölgeyi sömürgeleştirme, kaynakları elde tutma konusundan ta 19. yüzyıldan İspanyol emperyalizmi sömürgeciliğiyle başlayan, sonra ABD'de bunu devraldı büyük bir emperyalist güç olarak ve doğal olarak e, buraya dönük operasyonlar, askeri darbeler, işte katliamlar, gerici, sağcı, e, faşizan hareketleri büyütmeler, bir türlü Latin Amerika halklarının kendi ayakları üstünde durmasını engellemeye dönük politikalar ABD emperyalizminin siyaseti oldu. Bu yaşanan bunun bir parçası. Yani son günlerde gördüğümüz hı hı. bir parçası. Ama bunun öncesinde Venezuela'da 2002'de yine Chavez'e dönüp bir darbe girişimi hı hı. söz konusu oldu. Şimdi mesele şu. Venezuela Cumhuriyeti'nin adını Chavez 1989'da pardon 98'de iktidar olduğunda daha sonra anayasa değişikliğiyle 2000'lere yakın bir dönemde Venezuela Bolivar Cumhuriyeti olarak değiştirdi çok önemli. Şimdi Madura'yı yenmek isteyen güçler, yıkmak isteyen güçler, Madura'ya dair de düşüncemizi ifade edeceğiz. O aynı Hı -hı. bir tartışma konusu. Esasen Bolivar'cı Cumhuriyeti ortadan kaldırmak istiyorlar. Bu yani, nedir Bolivar'cı Cumhuriyeti? Bolivar çünkü şu, şu, şu manaya geliyor Bolivar. Bolivar 19. yüzyılın ilk çeyreğinde İspanyol egemenliğine karşı sömürge, sömürü politikalarına karşı Latin Amerika halklarının birliğini savuran çok önemli bir lider Doğal olarak bağımsızlıkçı bir lider, emperyalizme, sömürgeciliğe karşı çıkan bir lider. Doğal olarak Venezuela, Chavez'de başlayan süreç bir tür Bolivarcı, Latin Amerika halklarının birliğini, çünkü Latin Amerika halkları bölündü, emperyalizm tarafından bölündü, 21 ülkeye bölündü. Doğal olarak Bolivar 21 ülkeye bölünmüş şu an, bölünmüş Latin Amerika halklarını, ABD emperyalizminden sömürgeciler, o dönem İspanya, İspanya sömürgeciliği vardı, Onlardan kurtararak bir Latin Amerika Birliği, hakçı ve bağımsızlıkçı bir Latin Amerika Birliği için mücadele eden bir politik kahraman, politik önder. Doğal olarak Chavez ile başlayan Venezuela süreci aslında bu tarihsel noktaya bir gönderme. Aslında ABD'nin kıtaya dönük emperyalist müdahalelerine karşı halkların bağımsızlıkçı bir politikasını ilerletme konusunda çok önemli politikalar geliştirdi. ABD'nin bölgeye dönük eksenini kırmaya çalışan ALBA projesi. Yani e, neoliberal, neoliberal serbest piyasacı tırnak içinde serbest bölgelere dayalı mantalitesi karşısında aslında kamucu, Cem Bey onu eleştiriyor, kamucu halktan yana, emekten yana, yoksuldan yana bir birlik oluşturmaya çalıştı. Hatta bunu ileri getirdi. Oraya dönük ABD emperyalizmin ideolojik argümanlarını kırma konusunda Telesur diye bağımsız bir bölge yayıncılığına falan gitti. O noktadan sonra zaten ABD emperyalizminin zaten daha önce var olan süreçte ortaya koyduğu hamleler devam etti. Şimdi burada Cem Bey nasıl bir Venezuela tarihi okudu bilmiyorum. Fakat şöyle bir tarih, kesinlikle yanlış bir tarih. Onu bir tarafa koyalım. Efendim, Çavez'den önce kasalar doluydu. Çavez geldi kasaları boşalttı. Ya Venezuela'da böyle bir tarih yok. Çavez'den <laughs> önceki tarih liberal bir tarih. Yani şu an Cem Bey nasıl bir liberalizmi savunuyor bilmiyorum ama liberal, imefeci, serbest piyasacı, özelleştirmeci bir düzen var şeyde. Ve bu düzen ne noktaya getiriyor biliyor musunuz? Çavez nereden doğuyor biliyor musunuz? Bu düzene karşı halk isyanlarının, halk tepkilerinin bir sonucu olarak Çavez ortaya dönüyor. Ne kasası? Kimin kasası doluydu Çavez'den önce? Kasası dolu olan varsa oligarşiydi. Katolik kilisesinin kasaları doluydu. Sermaye sınıfının kasaları doluydu. Halk yoksulluk içerisindeydi. Halkın sağlığa, eğitime ayıracak herhangi bir şey yoktu ve sağlıksızlıktan ve eğitimsizlikten mahvolan bir halk vardı ve petrol gelirleri bir avuç zenginin elinde olan bir Venezuela vardı. Ve bakın 1989 tarihinde, 1989 27 Mayıs tarihleriydi herhalde. 27 28 Mayıs. Bazen böyle şeyde tarihlerde şey olabilir ama 89 büyük bir ulaşım isyanı ortaya çıktı Venezuela'da büyük bir isyan. Ulaşım üzerine patladı. Çünkü halk yoksulluktan inim, hmm. inim iniliyor, iniliyordu. Yani Cem Bey'in söylediği politikalar, yani özelleştirmeci politikalar, serbest rekabetçi politikalar zaten Venezuela'yı mahveden politikalar. Chavez buna bu tepkilerden 3000 kişi oldu bakın öldü bakın o isyanda. Hmm. 3000 kişi. 3000 kişi o isyanda öldü ve Chavez bütün bu yoksulların tepkisinden kaynaklı olarak geldi. Adını değiştirdi. Bolivarcı Cumhuriyet yaptı. Petrol kaynaklarının halka dönük, yoksullara dönük kullanımı konusunda özelleştirmelere hayır dedi. Petrol kaynaklarının özelleştirmesi hayır dedi. Ve o kaynaklardan elde edilen gelirlerin önemli, önemli bir bölümünü, esasen önemli bir bölümünü yoksul halkın eğitimine, sağlığına harcadı. Şimdi bunlar Venezuela'nın gerçekliği. Venezuela'ya müdahalenin arka tarafındaki esas neden ABD'nin hep bu bölgeyi bir arka bahçe olarak görme politikası ve bu politika çerçevesinde de dünyanın en büyük petrol rezervine sahip Venezuela'nın dünyanın en önemli yine ikinci, üçüncü bilmiyorum, dördüncü neyse doğalgaz kaynaklarına, rezervlerine sahip Venezuela'nın yine önemli bir altın rezervlerine sahip olan Venezuela'nın bu kaynaklarının Venezuela halkı tarafından kullanılmasını ve Venezuela halkına dönük bir yatırım olarak yöneltilmesinden daha çok kendilerinin alması, kendilerinin bu kaynakları sömürmesi noktasından kaynaklı olarak Venezuela ABD emperyalizminin başı dertte. Yani Venezuela konusunda demokrasi, demokrasi eksikliği var. Biz Maduro'yu madurayı öyle şöyle anlaşılmasın. Maduro felaket Çavez de sosyalist değildi. Mesela Cem Bey diyor ki sosyalizm geldi. Hayır, Çavez'in gelmesiyle sosyalizm gelmedi. Sosyalizm kelimenin gerçek mi arasında Venezuela'da hiç gerçekleşmedi zaten. Yani sosyalizm gelmiş de sosyalizmden sonra filan bütün bunlar yaşanmış diye bir olgu yok. Sonuç itibariyle halkçı, demokratik, bağımsızlıkçı bir politika yürütmeye çalıştı. Çavez ha son dönemlerde sosyalizm konusunda şöyle bir noktaya geldi uygulama politikalarıyla. Temiz kapitalizmden, sosyal kapitalizmden Chavez ya bu temizi, sosyal kapitalizmin olmaz. 21. yüzyılın sosyalizmi dedi. Fakat o sosyalizmi uygulamasına Chavez'in zaten izin vermediler. Peki. Devam edebilirim ama Cem Bey de konuşsun bu manada. Evet. E en, en az 10 az kere emperyalizm sömürü Kelimesi geçti beyefendinin konuşmasında. E tabii Cem Bey bu kavramlara dayanmadan dünya'yı anlatamazsınız çünkü bu kavramlara dayanmadan bu kavramları da Amerikan sömürüsü batırdı çünkü değil mi ve uydularını Polonya'yı Çekoslovakya'yı, Macaristanı o Doğu blok ülkelerini komünist ülkeleri Amerikan sömürüsü ve Amerikan emperyalizmi, hayır sosyalizmin doğasında zaten eninde sonunda kaynak kuruyunca, bakın zengin ülkelerde sosyal demokrasi olabilir, sosyal devlet olabilir, kasa doludur, kaliteli sağlık hizmeti devletten verilir, eğitim devlet ama böyle fakir ülkelerde fakir, fakirleşmeye yol açmış politikalar zaten Şavez'in politikalarıydı. Bakın kamulaştırma, devletleştirme ne kadar sosyal bir e, sosyalizmin jargonuysa, hı hı. serbest piyasa ekonomisi ve özelleştirme de liberalizmin bir kavramıdır. Ne Alper Bey ne ben Venezuela hakkında geçen haftaya kadar bu kadar bilgili değildik. İkimiz de Google'dan oturduk, araştırmaları yaptık, detaylara eriştik o kendi siyasi görüşü çevresinde bardağın yarısının ne kadar dolu boş olduğunu gördü sosyalizm çevresinde ne de e, ben de kendi şeyimle yaptım bunu e, özür dilerim telefon çaldı araştırmalarımla yaptım bunları şimdi şimdi rakamlar ortada şeyden önce şavezden önce milli gelir Amerika'dan daha fazla kişi başına milli gelir Amerika'dan daha yüksek. Öyle Venezuela'da fazla bir sorun yok. Tabii ki getirilen hukuksuzluğun, adaletsizliğin, bakın hukukun, adaletin olmadığı yerde serbest piyasa ekonomisi olmaz. Vahşi kapitalizm olur. Bunlar olduğu zaman ee, maalesef bunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Ama Maduro'nun demokrasiyi askıya alması... Efendim Maduro'nun bu politikalarla devam etmesinin getirisi E şimdi e ne oldu? Hani sağlık hizmeti şeyde Venezuela'da Ne oldu? Enflasyon yüzde %1 milyona yakın Kimi 250 bin diyor, kimi 2 milyon diyor Sağlık hizmeti bitti, eğitim hizmeti bitti insanların yiyecek ürün bulamaması Süpermarket raflarının bomboş kalması Bütün bunlar e, neyin ürünü? Yani şeyde gördüğümüz eski Doğu Almanya'da, Macaristan'da, Çekoslovakya'da gördüğümüz sahneleri bugün şeyde görüyoruz, Venezuela'da görüyoruz. Yani bu kadar basit. Peki bir soru, Peki, bir, bir soru, soru, bir soru. Kamulaştırma, şey, beyin göçü. 20 binden fazla petrol mühendisi gitmiş. Bugün Venezuela ne kadar petrol çıkarabiliyor biliyor musunuz? 1950'lerde çıkarabildiği miktarı çıkarıyor. Siz böyle baskı, be, al bedava, şu bedava, bu bedava, yüksek vergi, efendim, e, adaletsizlik bunları yan yana koyduğunuz zaman insanlar kaçıyor. Türkiye'den Cem kaçan de, beyin gücü rakamları ortadaydı, Venezuela'da da öyle. Peki bir şey sormak istiyorum. E, Maduro gitse, Gaydo gelse, e, Gaydo'da Amerika Birleşik Devletleri ile el sıkışsa Venezuela'nın sorunları çözülür mü? Venezuela'nın sorunları bir ülkenin sorunlarını kişiler çözmez, sistemler ve kurumlar çözer. Siz sistemi tekrardı hilesiz seçim çözer. Efendim bağımsız, tarafsız anayasal kurumlar çözer. Uh -huh. Ahmet gitmiş, Mehmet gelmiş. Ee, ne olacak ki bir diktatör gidecek öbür diktatör gelecek. Ee, Zimbabwe'de olduğu gibi, Azerbaycan'da olduğu gibi, Suriye'de olduğu gibi. Onun için siz hangi eğer Avrupa yalnız Avrupa, Amerika değil ki Avrupa Birliği de dayatıyor bu kriterleri. Evet. Eğer buyurun. Peki. E, Alper Taş'a söz verelim. E, az bir süremiz kaldı. Aynı soru aslında. Yani Maduro gitti, Gaydo geldi. Evet. E, Venezuela'nın derdi biter mi? Sorunu çözülür mü? Şimdi Venezuela'nın derdinin nereden kaynaklandığını ben girişte söyledim. Şimdi Cem Bey biraz küçümsüyor. Yani hep emperyalizm ve sömürü kavramları geçti konuşmasının içerisine. Doğru. Çünkü emperyalizm ve sömürü kavramlarını kullanmadan Latin Amerika'yı anlayamazsınız, Venezuela'yı anlayamazsınız. Böyle bir şey mümkün değil. Mesela bütün bu açlık, yoksulluk Venezuela'da, birincisi Hı. anlattığı şeyler bence hiç doğru değil. Ben Google'a bakmadım, Google Hı. üzerinden çalışmadım, Hı. onu söyleyeyim. Biz zaten bir süreç olarak, halkçı, demokratik bir süreç olma yolunda ilerleyen, ile yani o noktaya gelen değil. Bak sosyalizm iş değil. Onu açıkça söyleyeyim. Venezuela sürecini yakından takip ediyoruz. Ve bak bugün bizim arkadaşlarımız Venezuela Büyükelçiliğine gitti. Daha önce Venezuela Büyükelçiliğinin çeşitli oturumlarına katıldık, fikrimizi söyledik. Oradaki süreci Google'dan takip etmiyoruz. Biz devrimciyiz, biz sosyalistiz. Süreci elbette ki kendi bulunduğumuz internasyonel ilişkilerden Avrupa Sol Partisi içerisiniz. Oralardan takip ediyoruz. Google üzerinden, Google üzerinden bir okuma işte. Yani Chavez'den önce Venezuela'nın çok zengin çok güzel, kişi başı milli gelirinin çok yüksek olduğu sonucunu çıkartır. Chavez'den önce tam tersine Venezuela'da büyük bir yoksulluk, açlık, kıyım vardı. İsyanlar tarihiydi Venezuela. Bu Leo bir, bir, dakika bu çok önemli. Ya şimdi bu serbest piyasacılık, özelleştirmecilik denilen bu liberalizm. Bütün dünyaya zaten mahveden böyle bir liberalizm ya. Bu liberalizm zaten dünyayı mahvetti. Biz neyi tartışıyoruz? Neyin krizini tartışıyoruz? Neresini mahvetti bütün dünyanın beyefendi. Dünyada egemen olan ben siz bir mahvoldu dünya. Bir Herkes zenginleşiyor. Zenginleşiyor Alın mu? bakın, rakamlarla konuşuyoruz. Ya bir dakika, bir dakika bir ifade edeyim. 89'dan bu yana Sovyetler Birliği yenilgisi bir, bir saniye. Sovyetler Birliği yenilgisi üzerine dayanarak bütün dünyada ideolojilerin sonu geldi diyen neoliberal felsefe, düşünce 89'dan bu yana rakipsiz olarak dünya yönetti. Barış olacaktı, özgürlük olacaktı, eşitlik olacaktı, zenginlik olacaktı. Ne oldu? Dünya nereye geldi? Geldi 2000, 2008'de geldi. Amerika'da patlayan büyük bir finansal krizle altüst oldu o neoliberal dediğiniz süreç ve dünyaya Hangi ülke fakirleşti ve, beyefendi? Bütün Onu söyleyin bana. Son Şimdi 20 sene bakın, o de... hangi ülkenin ne ol... milli geliri siz... azaldı? Onu bakın söyleyin milli bana. gelir... Tüketim malları ucuzladı mı? Bakın şey siz oldu milli rekabet. gelire bakmayın. Milli gelirin kimin lehine dönüştüğü, ze zenginliğin kimin lehine dönüşüp gelir adaletine bakın, bölüşüme bakın. Dünyanın belirli bir yarısı açlıktan kıvrılırken yüzde birinin sahip olduğu bütün zenginliklere yüzde bir ile yüzde arasında büyük bir adaletsiz adaletsizliğin, eşitsizliğin olduğu bir dünya yarattı neoliberalizm. Siz eski Sovyet deneyimlerinden hareketle ki kaldı ki orada kimse açlık ve yoksulluk içerisinde değildi. O sosyalizm problemli bir sosyalizm. O sosyalizm üzerinden bize eleştiri getirip Venezuela'yı da bütünüyle tam sosyalizmin uygulandığı bir ülke haline getirip oralardan sosyalizm eleştirisi An getirmeye çalışmayın. Bakın Madura onu da söyleyeyim. Cem Bey'e yanıt verme konusunda değil. Çünkü Cem Bey'le tartıştığımda ben Madura'yı eleştirme noktasına gelemiyorum. Oraya gelme şansım olmuyor. Ee, öyle anlaşılıyor Abi, ki zaten Ha burada şöyle bir pro, şöyle bir noktada olduğumuzun bilinmesi lazım. Bizim Venezuela halkının yanında olmamız, Venezuela'nın egemenliğine müdahale eden emperyalizmin politikasına karşı duruştur yoksa bu Madura'nın içeride yaptığı uygulamaları bütünüyle tasip ediyoruz manasını asla gelmez Peki. çünkü hayır şu egemenliğine bak, bakın, bakın egemenliğine Gürcistan'ın egemenliğine biz hepsine karşı çıktık bakın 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 lazım. Cem Bey bizim tarihi bilmiyor biz biz Irak işgaline karşı çıktık Saddamcı olduğumuz için değil biz Suriye emperyalist müdahaleye karşı çıktık Esadçı olduğumuz için değil biz Afganistan işgaline karşı çıktık Talibancı olduğumuz için değil. Biz Libya işgaline karşı çıktık Kaddafici olduğumuz değil. Biz Venezuela'ya karşı ABD'nin emperyalist müdahalesine karşı çıkıyoruz ki Maduro onlar gibi değil. Onu da ayırarak söyleyeyim. Ama Maduro'nun çizgisini alkışlayan Maduro çok demokratik bir süreçten inşa ediyor şeyde diyen bir noktada değiliz. Bunu düzeltecek olan Venezuela halkıdır. ABD Nereye demokrasi taşımış ya? Venezuela'ya demokrasi taşımış. Peki taşıyız. süremizin sonuna geldik ama öyle görünüyor ki Alper Taş evet. ve Cem Toker'le bir, bir, bir program daha yapmamız istiyorum. lazım. Bir evet. cümle. Buyurun. Özelleştirme işi erbabına vermek demektir. Ticaret tüccarın işi değildir. Devlet fabrika yönetemez. Madem ideolojik konuşuyoruz. Aha. Bunu yapan ülkeler zenginleşti. Özelleştirme Devli, halk için halkın parasının verimli kullanılması demektir. Annem hasta olduğu zaman marangoz'a değil doktora götürüyorum. İşi uzmanına veriyorum. İnşaatımı tarım mühendisine, ziraat mühendisine değil, inşaat mühendisine yaptırıyorum. Bugün petrolde işte Venezuela'nın başına gelenler de bunlardır. Devletleştirdiği zaman Türkiye'de de görüyoruz. Peki, Cem Devletin Bey. liyakata dayanmayan atamalarla fabrikaları, e, tren yollarını teslim ettiği adamlar ülkeyi ne hale getiriyor görüyoruz. Bu biraz ideolojik şeye girdi ama estağfurullah. bunu ben başlatmadım. Estağ, estağfurullah. Öyle anlaşılıyor ki, demin de dediğim gibi birlikte bir yayın daha yapmamız lazım, tartışılacak. O Venezuela iyi günler beklemiyor askeri müdahale ordu ne yapacak? Güvenlik güçleri bu Gaydo'nun yanında mı duracak? Maduro'nun yanında mı duracak? Ordu bölünürse iç savaş kan dökülecek. Ordu bir tarafa geçerse Maduro geçecek, kaçacak. Peki evet, Cem Bey. hep Peki Cem Bey çok teşekkür ederim katkılarınız evet. için. Alper Taş çok teşekkür ederim katkılarınız için. Dediğim gibi konuyu bir kez Hı. daha aslında tekrar tartışmakta kon, konuşacağımızı konuşacağım çok şey var, var da yarar, yarar var. var. Yarım saate bu kadar Evet, biz ayrılan ederim. sürelerin sonuna geldik efendim. İyi günler. İyi günler, teşekkürler. İyi günler.